Avrupa devleri peşindeydi. Ama o Fenerbahçe'yi seçti ve tarih yazdı. Anderson Talisca Al Nassr'dan ayrıldı ve Ocak iki bin yirmi beşte Fenerbahçe'ye transfer oldu. Peki bu kararın arkasında ne vardı? altı Nisan iki bin yirmi beşte Trabzonspor karşısında sahneye çıktı. otuz iki dakikada yaptığı hat-trick ile Fenerbahçe'yi dört birlik galibiyete taşıdı. Bu performansıyla Süper Lig'de bir ilki başardı ve adını Fenerbahçe tarihine altın harflerle yazdırdı. Benfica'da parladı, Beşiktaş'ta efsane oldu ama Avrupa'nın devleri yerine o farklı bir yol seçti. Suudi Arabistan'da Cristiano Ronaldo ile birlikte oynadı. Ancak asıl parlayacağı yerin Fenerbahçe olduğunu gösterdi. Bu karar kariyerinin en doğru hamlesi miydi? Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıyabilecek mi?